Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zarf yapacağız. İlk videomuz. İnşallah güzel olur. Tutar. Ee, bir dakika, kamerayı biraz eğelim şöyle. Şimdi zarf yapımına başlayalım. İlk başta e, yapıştırma, kesme gibi işlemler yok. Sadece katlayacağız. İlk başta böyle katladık. Sonra şu köşelerini katladık. Ben önceden yapmıştım, açtım. Sonra böyle böyle bakın çok güzel oluşuyor. Şöyle yaptık. Böyle. Sonra tekrardan katladık. Ben de unutmuştum, internetten izledim biraz. Sonra hatırladım. Biraz daha açtım. Sonra böyle yaptık. Bakın bir şeyler oluşmaya başladı. Hatta biz içine bir şey koyalım. Takvim yaprağı. Sonra şöyle yaptıktan sonra zarfımız oluştu. Bakalım içine ne varmış. Komşu mektup gelmiş ya. Aa, ne yazmış acaba? Hii, şehit olmuş. Videomuz bu kadardı. Ee, videomuzu beğenin, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ee, kalın sağlıcakla, güle güle.